Abi Miami ve Hawaii varken bu yazın sıcağında bu ormanda ne işimiz var?
Belli ki yönetmenin bütçesi buna yetmiş.
Sözde zengin okulundaydık. Öf Sudenaz bir şeyden de mutlu olmayı dene. Mesela ben yolculuk boyunca kitap okuyarak dünyanın en mutlu insanı olabiliyorum. Abi ne yapıyorsun sen? Ver şunları. Bu yemekler olmadan yazın ortasında burada 5 saat bile dayanamayız.
Ama şu an yemesem zaten dayanamam.
Ay ne oluyor ne oluyor? Şoför bey tuvaletteydim ne oluyor kaza mı yaptık? Bu araçta koskoca Sudenaz Siyagi var. Fren yaparken biraz dikkat edin. Şoför bey gitmiş.
Aman biz tatilimize bakalım.
İn artık hadi geldik.
Selamun aleyküm. Kendi yatağımdan daha rahattı. Selam gençler.
Fitnat Hoca.
Fitnat Hoca?
Gen Z Koleji'nin yaz tatili kampına hoş geldiniz.
Hiç hoş bulmadık hocam. Az önce okulun şoförü bizi çevresinde hiçbir şey bulunmayan bir ormana getirdi ve terk edip gitti.
Bu otomatik kayıttır. Söylediklerinize cevap veremem.
Az önce verdiniz.
Az önce verdiniz.
Karne gününden sonra hepinizin kafayı dinlemeye ihtiyacı olduğunu düşündük. O yüzden sizleri sessiz mi sessiz, güzel mi güzel, huzurlu mu huzurlu, akşamları da bir o kadar korkunç olan Karagöl Ormanı'na getirdik.
Ko- korkunç mu?
24 saat boyunca en az 500 soru çözen öğrenci Gen Z Koleji tarafından Hawaii tatiline gönderilecek.
Yalnız ben istesem gayet kendi paramla da gidebilirim. Ama sırf sizi yenmek için şu anda bu yarışmayı kabul ediyorum. İki tatil birden mi? Bu iş bende. Arkadaşlar doğanın keyfini çıkarmak varken neden geriliyorsunuz? Şu an her şey mükemmel. Mine haklı. Bu müthiş manzara karşısında soru çözmek ve birinci olmak harika olacak.
Ve size bir uyarı. Karavanın etrafından uzaklaşmayın. Ayrıca acil bir durum olduğunda beni yandaki telefondan arayabilirsiniz.
Acil durum mu? Nereye geldik biz ya? Nerede bu telefon?
Bu telefon yalnızca acil durumlar için kullanılır bitch.
Sensin lan bitch.
Hadi biraz dans edelim.
O iş her zaman bende.
We could try to be more than friends. No secret how it ends. Start with the figure, keep getting bigger. We watch it go down in flames. Don't wanna know your name. That's how we know it ends. Start with the figure, keep getting bigger. We watch it go down in flames.
O kağıt ne? Abi ne oluyor ya? O ne?
Camda bir kağıt var.
Bu ne ya? Karagöl katili mi? Karagöl çevresinde son 3 yıl içerisinde 27 kişi kayboldu. Kaybolanlardan 12'sinin cesedi bulunurken kalan 15 kişi sırra kadim bastı. Eğer ormanda bal kabağı maskesi giyen birini görürseniz mutlaka